Biz bu davaya gönül vermiş aşıklarız. Bizim davamız kutsaldır. Cuman mübarek olsun. Allah yar yardımcın olsun. Bir umuttur yaşamak.
Biz bu davaya gönül vermiş aşıklarız. Bizim davamız kutsaldır. Cuman mübarek olsun reisim. Allah yar ve yardımcın olsun. Bir umuttur yaşamak.
Biz bu davaya gönül vermiş aşıklarız. Bizim davamız kutsaldır. Cumamız mübarek olsun, bir umuttur yaşamak.
Biz bir davaya gönül vermiş aşıklarız. Bizim davamız kutsaldır. Cuman mübarek olsun reisim. Her daim bir umuttur yaşamak.
Biz bu davaya gönül vermiş aşıklarız. Bizim davamız kutsaldır reisim. Allah'a emanet ol. Seni seven kardeşlerin.
Allah'ın rahmeti bereketi üzerine olsun reisim. Biz bu davaya gönül vermiş aşıklarız. Bir umuttur yaşamak.
Oflu hemşerin olarak Allah'ın rahmeti bereketi üzerine olsun reisim. Biz bu davaya gönül vermişiz. Bir umuttur yaşamak. Her zaman arkandayız.
Biz bir davaya gönül vermiş aşıklarız. Bizim davamız kutsaldır. Cuman mübarek olsun. Allah yar ve yardımcın olsun. Bir umuttur yaşamak.
Biz bu davaya gönül vermiş aşıklarız. Bizim davamız kutsaldır. Cuman mübarek olsun. Allah yar ve yardımcın olsun. Bir umuttur yaşamak.